Herkese merhaba arkadaşlar, günaydın, selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, <clears throat> yasaklı bir gün. Ama biz işe gideceğiz arkadaşlar. Çalışanlar var. Şu an kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra çıkacağız. Yürüme işe gideceğiz <laughs> arkadaşlar. Otobüs yok, belediye yok. Sadece özel taksiler var. Hava güzel, çok şükür, yürüyeceğiz. yirmi beş dakikalık falan bir yolumuz var. Kahvaltı yapayım. Yola çıkacağım. Kahvaltımı göstereyim size arkadaşlar. Bu benim kahvaltı tabağım. Size çok gelebilir ama ekmek yemiyorum arkadaşlar. Sadece bu şekilde kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra çıkacağım. Evet arkadaşlar, evden çıktık. İşe doğru gidiyoruz. <clears throat> Hava soğuk. Yüksek kesimlerde de kar var zaten. Hep merdivenlerden iniyoruz arkadaşlar. Çünkü kestirme yollardan gideceğimiz için merdivenlerden iniyoruz. Zonguldak'ın da merdivenleri meşhur zaten. Tekrar merdivenlere geldik. Merdivenlerden ineceğiz yine arkadaşlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Hala merdivenler bitmiyor arkadaşlar. Şimdi buradan yolun karşısına geçeceğiz arkadaşlar. Sonra tekrar bir merdiven var. O merdivenleri de indikten sonra daha yok artık.
Evet, gördüğünüz gibi hala merdivenler devam ediyor. Bu merdivenleri de indikten sonra daha yok arkadaşlar. <laughs> Çok şükür. Evet arkadaşlar, merdivenlerimiz bitti. Şu an yoldayız. Hala işe gidiyoruz. Herkese hayırlı işleri olsun arkadaşlar. Bol kazançları olsun inşallah. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.